Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yastık Savaşı oyunu oynayacağız. Bir tarafında Metin abi, bir tarafında Eren. Ben bu savaşı yapamıyorum çünkü ağzımda su tutamıyorum. Midem bulanıyor. İkisi kapışacaklar. Bakalım sonuç ne olacak? Videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Şimdi su savaşı başlıyor. Kimse yutmasın, göreyim abi. Seni de göreyim. Tamam, suları alayım. Suları alayım. Ver abi. Ben çekiliyorum. Şimdi video sırası sizde. Evet. <laughs> Yo, Eren çok dayak yedi. Evet, Metin abi suyu yuttuğu için Metin abi kaybetti. <laughs> Sıradaki
Kolaydı.
İyi. Ben çok koyarım dedim o salak diyor.
Kolaydı.
Evet, tekrardan başlıyoruz.
Abi. Tıkandım bir de su tutamıyorum yani.
<laughs> Eren daha çok kaybeder yani.
Ben kazandım, ne kaybetmesi?
Abi de o az koymuş ki ağzına suyu. Vallahi az koymuş. Bak o suyu kalan hepsi benim ağzımda ha. Şuna bak.
Suyu içtin ya.
Doğru diyor abi.
Evet. Olur mu canım ya? Bak ben
Suyu içtin içtin, yuttun gitti su.
şunu anlatıyorum sana. Ben ağzıma çok fazla su koydum, nefes alma biraz daha zorlaşıyor. Sen az bir şey koymuşsun.
Evet, doğru diyor Eren.
Olmaz. Getir, su getir.
Öyle yok.
Ben ağzına kalamam.
Bir dakika. Şunu
Böyle bir şey olamaz.
Ben çok koyarım yoksa.
tamamlayalım. Evet, Metin abinin yaptığı itirazlar sonucunda Eren'e tekrardan bir bardak su veriyoruz. Eren bu suyun tamamını al, yoksa yemin ederim ömrünü yer. Ben sana söyleyeyim yani.
Allah içerim.
<laughs> Al abi, al al.
Göreceğim ha, böyle bir şey yok. Al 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 al, öyle bir şey yok.
Tamam. Tamam, daha ne alsın çocuk, ne alsın ya?
Ya ben buradayım, benim suyum buradaydı.
Bardağın yarısını almış ya. Ya tamam tamam al. Çocuk bardağın yarısını almış çünkü çocuk. Ha, sen şimdi nane yemedin. <laughs> Gavura vurur gibi vuruyor. Bir dakika, o vuracak, o vuracak. <laughs> O nasıl bir vuruş? Metin abi ağzına düştü. Eren ben sana söyleyeyim. Şu an o bakıcı, yemin ederim var ya, boks maçında adamın ağzından su fırlıyor ya böyle. <laughs> Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Kaç vur abi. Ama çocuk burnunu kuruyor, burnunu normal abi. Ameliyatta vur, kafasına vur. <laughs>
Oy.
Burası geldi.
Evet arkadaşlar, bu oyunun kazananı yok. Bu oyunda ikisi birden kaybetti. Sıradaki yarışa geçiyoruz şimdi. Durdur videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu ağır çekimde izledik. Bu oyunun kazananı Metin abi oldu. Durum 1-1 berabere. 2 yapan kazanır. Şimdi ikinci oyun için başlıyoruz. Bol şanslar. <laughs> Hadi bakalım. Geçelim şimdi. <laughs> Yavaş vur. Evet, devam devam. İkiniz de ektiğini biçiyor. <laughs> Evet, Metin abi ektiğini biçiyor şu an. <laughs> Aa, sen şimdi nane yemedin mi? <laughs> Vur vur, öyle bir şey yok, öyle bir şey kaçamazsın abi. Vur abi. <laughs> Ha, öyle bir kulak çınlaması. Evet, sen. Metin abi hayır. Vur abi. <laughs> Evet. Oyunun kazananı Metin abi. Metin abi tebrik ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi eğlenceler.
Su gezmeye gittiler.